Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 16 Nisan 2021 Cuma günkü 10 numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak 12 Nisan'da çıkan sonuçlara baktığımızda 1, 7, 8, 14, 15, 18, 25, 27, 29, 31, 35, 41, 42, 45, 48, 49, 53, 62, 71, 73, 75 ve 79 sayıları çıktı. 10 bilen bir kişi oldu. Giresun'dan bu kişi 232.065 TL ikramiye kazandı. 9 bilen 25 kişi, kişi başına 4866 TL. 8 bilen 545 kişi 279 TL. 7 bilen 5887 kişi 49 TL. 6 bilen 36.024 kişi 840 ve hiç bilemeyen 58.703 kişi de 7 TL 25 kuruş ikramiye kazandılar. Genel sonuç tablosuna baktığımızda tekrardan 7 ve 8 sayılarının tekrar ettiğini görüyoruz. 15 sayısı tekrar eden diğer bir sayı oldu. 29 sayısı yine tekrar eden bir başka sayı oldu. 45 sayısı yine tekrar eden bir diğer sayı oldu. 53 sayısı yine geldi ve 71 sayısı yine tekrar etti. Toplamda 7 tane sayı tekrar etmiş oldu. Birler basamağından 3 sayı geldi. Onlar basamağından ve 20'ler basamağından da yine 3 tane sayı çıktı. 30'lar basamağından 2 sayı geldi. 40'lar basamağından 5 sayı. 50'ler basamağı ve 60'lar basamağından bir tane sayı geldi. 70'ler basamağından da 4 tane sayı geldi. Ve yine baktığımızda 12 Nisan'da 16 tane tek sayı çıktı. Sadece 6 tane çift sayı geldi. Uzun zamandır çift sayı daha fazla gelmiyor. En son 19 Mart'ta daha fazla gelmiş. 19 Mart'tan bu yana bir defa tek eşit gelmiş, tek ve çift. Onun dışında hep tek sayının daha fazla geldiğini görüyoruz. Çift sayı daha fazla gelebilir diye düşünmüştük. Bakalım 16 Nisan Cuma günü çift sayı daha fazla gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Birazdan analiz yaptığımızda çift sayıların çıkmadığını görüyoruz. Bence de 16 Nisan Cuma günü çift sayı tek sayıya göre artık daha fazla gelecektir. Yine 1 ile 40 arası ve 41 ile 80 arası duruma baktığımızda eşit geldiğini görüyoruz iki tarafında. Burada da yine bir denge gidiyor gibi. En son 5 Nisan'da da eşit gelmişti. 9 Nisan'da 12'ye 10 gelmiş. 12 Nisan'da da eşit geldi. Bakalım 16 Nisan Cuma günü nasıl gelecek? Hatırlayacağınız üzere yeni bir sisteme başlamıştık. En son 31 tane sayı vardı çıkmayan ve şu anda 24 tane sayı kaldı. Nisan ayında hala çıkmayan sayılardan. Bu sayılara tekrar bakarsak 9, 10, 12, 13, 16, 17, 19, 22, 24, 30, 39, 40, 46, 47, 50, 56, 58, 60, 61, 66, 72, 74, 76 ve 78 sayıları kaldı çıkmayan. Bu 24 tane sayıdan yine 20 tanesi falan Nisan ayı içinde gelecektir değerli arkadaşlarım. Nisan ayının 4. çekilişinde geride bıraktık. Şöyle bir baktığımızda son rakamına göre birlerden 4 tane sayı geldi. İkilerden ve üçlerden ikişer tane sayı çıktı. Dörtlerden bir tane sayı, beşlerden 5 tane sayı geldi. Altılardan ve onlardan hiç sayı gelmedi. Nisan ayında altılar ve onlar çok az geliyor. Hatta 2 çekiliş, altılar ise 3 çekiliş hiç gelmedi. 7'lerden 2 sayı geldi son çekiliş. 8 ve 9'lardan da 3'er tane sayı geldi. Toplamlara baktığımızda da en fazla 5'ler 15 sayı ile bunu 3'ler takip ediyor. 12 sayı toplamda. 1'ler 11 sayı, 7 ve 8'ler 10 sayı toplam. En az da çıkan 6'lar bu zamana kadar 4 çekilişte 3 tane sayı çıkmış. Onlar da 4 tane sayı gelmiş.
16 Nisan Cuma günü onlar ve altılardan bir patlama gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü iki grupta da çıkmayan oldukça sayı mevcut. Altılardan yani 6, 16, 26, 36, 76'ya kadar ve yine onlardan 10, 20, 80'e kadar, yani 5'ler gibi 5 sayı buradan gelebilir. 5 sayı da buradan gelebilir değerli arkadaşlarım. En azından birkaç kuponunuzu altılardan ve onlardan oluşturabilirsiniz. Yine aynı şekilde 4'leri de katabilirsiniz. Son iki çekilişte bir sayı bir sayı geldi 4'lerde. 4'lerden de kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Yani 4'ler, 6'lar ve 10'lardan bu çekilişte en az 10 sayı gelebilir değerli arkadaşlarım. Basamak olarak da baktığımızda en son birler ve şöyle 20'ler ve yine 50'ler en yüksek çıkan basamaklar şu 4 çekilişte 13'er sayı çıkmış. Birlerden, 20'lerden ve 50'lerden. Onu takip eden 70'ler var 12 sayıda. En az çıkan da onlar basamağı şu ana kadar 7 sayıda kalmış. Onlar 60'lar, 40'lar ve 30'larda toplamda 10 sayı gelmiş. Basamaklar da bu şekilde. Buraya da baktığımızda 60'lardan son iki çekilişte bir sayı geldiğini görüyoruz. 60'lardan da bu çekilişte 4-5 tane sayı gelebilir. Yine aynı şekilde 50'lerden de son basamakta bir tane geldi. 50'lerden de yine 3-4 sayı gelebilir. Bir çekiliş önce 50'lerden 6 tane çıkmıştı. Az gelir diye demiştik. Dediğimiz gibi oldu. Bir tane sayı çıktı. Bu sefer de aynı şekilde 40'lardan az sayı bekliyorum. Son çekilişte 5 tane geldi. 40'larda bu çekilişte 16 Nisan'da bir tane sayı, 2 tane sayı çıkabilir. Belki de hiç sayı da gelmeyebilir 40'lardan. Dikkat edelim. Birler basamağından yine analizlerimize başlayalım. Tahminlerimizi verelim ve örnek kuponlarımıza yine bir göz atalım hep birlikte. 1, 7 ve 8 sayısı son çekilişte çıktı. 7 ve 8 sayısı son iki çekilişte çıkıyor. 2, 5 ve 6 sayıları da sondan bir önce çıktı. 4 sayısı 2 çekiliştir çıkmıyor. 3 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 9 sayısı da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı.
Birler basamağından beklediğim sayılar 1, 2, 8 ve 9 sayıları olacak. 1 sayısının ve 8 sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Onun dışında 2 ve 9 sayısının da yine gelmesini bekliyorum. Onlar basamağına geçtiğimizde 14, 15 ve 18 son çekilişte çıktı. 15 sayısı son 3 çekiliştir üst üste çıkıyor. 11 sayısı da 2 çekiliş olmuş çıkmayalı. 10 ve 19 sayıları 4 çekiliştir çıkmıyor. 17 sayısı 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 16 sayısı 6 çekiliştir çıkmıyor. 12 sayısı da 8 çekiliştir çıkmıyor. 13 sayısı ise tam 21 çekiliş olmuş çıkmayalı. Onlar basamağından beklediğim sayılar 12, 14, 16, 17 ve 18 sayıları olacak. Bu basamakta da 14 ve 18 sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. 15 sayısının bir daha geleceğini düşünmüyorum dördüncü kez üst üste. Ama gelebilir diyenler, geleceğini düşünenler 15 sayısını da ekleyebilir. 20'ler basamağına geldiğimizde 25, 27 ve 29 son çekilişte çıktı. Ayrıca 29 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 26 ve 28 de sondan bir önce çıktı. 21 ve 23 sayıları 2 çekiliştir çıkmıyor. 20 sayısı da 3 çekiliş olmuş çıkmayalı. 24 sayısı 5 çekiliştir çıkmıyor. 22 sayısı da 9 çekiliş olmuş çıkmayalı. 20'ler basamağından beklediğim sayılar 20, 22, 24, 26 ve 27 sayıları olacak. Burada da 27 sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Baktığımızda son çekilişte 3 tane tek sayı geldiğini görüyoruz. Bu çekilişte daha fazla çift sayının geleceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. 30'lar basamağına geldiğimizde 31 ve 35 son çekilişte çıktı. 36, 37 ve 38 de sondan bir önce çıkmıştı. 32 ve 34 de 2 çekiliştir çıkmıyor. 33 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 30 sayısı da 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 39 sayısı ise tam 7 çekiliştir çıkmıyor. 30'lar basamağından beklediğim sayılar 30, 33, 34, 36 ve 39 sayıları olacak.
40'lar basamağına geldiğimizde son çekilişte 41, 42, 45, 48 ve 49 sayıları çıktı. 45 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 43 sayısı da sondan bir önce çıkmıştı. 44 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 47 sayısı 4 çekiliştir çıkmıyor. 40 sayısı 7 çekiliş olmuş çıkmayalı. 46 sayısı da 8 çekiliş olmuş çıkmayalı. 40'lar basamağından çok fazla beklemiyorum sayı. Yine de 45 sayısı tekrar edebilir diye düşünüyorum. Son iki çekiliştir geliyor. Bir kez daha yine 45 çıkabilir. Onun dışında 40, 46 ve 47 sayıları da yine gelebilir. Ama dediğim gibi çok fazla sayının geleceğini düşünmüyorum 40'lardan. 50'ler basamağına geldiğimizde 53 sayısı son çekilişte geldi ve tam 7 çekiliştir üst üste geliyor 53 sayısı. 51, 52, 54, 55 ve 57 de sondan bir önce gelmiş idi. 50 sayısı 6 çekiliştir çıkmıyor. 56 8 çekiliştir. 58 de 9 çekiliştir çıkmıyor. 59 sayısı da 3 çekiliştir çıkmıyor. 50'ler basamağından beklediğim sayılar 50, 53, 56 ve 58 sayıları olacak. 53 sayısını yazma nedenim yani 7 çekiliştir gelen bir sayıyı o yüzden yazmak istedim. Yine de denemekte fayda var. 8. kez de gelebilir. Gelmeyene kadar 53'ü yazmaya devam ederim bence. Onun dışında da 50, 56 ve 58 sayılarının da yine gelebileceğini düşünüyorum. 60'lar basamağına geldiğimizde 62 sayısı son çekiliş çıktı. 67 sayısı da sondan bir önce çıkmıştı. 63, 64, 65 ve 69 da 2 çekiliştir çıkmıyor. 68 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 66 sayısı da 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 60 ve 61 sayıları da 5 çekiliştir çıkmıyorlar. 60'lar basamağından beklediğim sayılar 60, 61, 66, 67 ve 68 sayıları olacak. Son iki çekiliştir dediğim gibi bir tane sayı çıkıyor 60'lardan. Bu çekilişte 4-5 tane sayı gelebilir değerli arkadaşlarım.
70'ler basamağına geldiğimizde 71, 73, 75 ve 79 son çekiliş geldi. 71 sayısı son 3 çekiliştir çıkıyor. 80 sayısı ise 2 çekiliştir çıkmıyor. 70 ve 77 sayıları da 3 çekiliştir çıkmıyor. 76 sayısı 4 çekiliştir. 72 sayısı 7 çekiliştir. 78 sayısı 10, 74 sayısı da 12 çekiliştir çıkmayan sayılar. 70'ler basamağından beklediğim sayılar 70, 72, 74, 76 ve 78 sayıları olacak. Son çekilişte gördüğünüz üzere 4 tane tek sayı geldi. Ondan önce de 71 sayısı çıkmış idi yine. Yani bu çekilişte ben hep çift sayı gelebilir diye düşünüyorum. Beklemiş olduğum sayıları dediğim gibi 70, 72, 74, 76 ve 78 bu sayılardan gelebilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Örnek kuponlarımıza geçmeden önce çıkmayanlar kuponunu yine sizlere göstereceğim. En az 6 çekiliş ve daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor kuponumuz. 12, 13, 16, 22, 39, 40, 46, 50, 56, 58, 72, 74 ve 78'den oluşuyor çıkmayanlar kuponumuz. Bakalım bu çıkmayanlar sayılardan kaç tane sayı çıkacak. Örnek kuponlarımıza geçmeden önce Instagram adresimizi bir kez daha hatırlatalım. 10 numara tahminler birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda iddia oynayanlar için maç paylaşımı da elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Örnek kuponlarımıza geçtiğimizde 16 Nisan birinci kuponum 1, 2, 9, 14, 17, 18, 20, 24, 30 ve 36 şeklinde yaptım birinci kuponumu. İkinci kuponum 8, 12, 16, 22, 26, 27, 33, 34, 39 ve 40'tan oluşuyor. Üçüncü kuponum 45, 50, 53, 56, 60, 61, 66, 72, 74 ve 78'den oluşuyor.
Dördüncü kuponum 46, 47, 58, 60, 67, 68, 70, 72, 76 ve 78. Beşinci ve son kuponumda 2, 12, 20, 24, 26, 30, 50, 60, 66 ve 78'den oluşuyor. Sizler de bu kuponların aynısını oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Sayıları kupona yerleştirmenin tamamen şansa kaldığını unutmayalım. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız.